Merhaba sevgili Kova burçları. İkinci Yeni Tarot'tasınız. Hoş geldiniz. Umarım harika bir gün geçiriyorsunuzdur. Ne yapıyoruz? Haftalık açılımı yapıyoruz. Şubat ayının da ilk haftası olacak. Güzel bir ay olsun. Sizin ayınız. Doğum günlerinizi kutluyorum. Eğer geçtiyse ya da yakındaysa. Zodyan güzel insanları, mantıklı insanları. Sevgililer Günü de bu ay içerisinde. Onu da biliyoruz. Çok güzel şanslar, enerjiler getirsin. Bolluk getirsin. Bol sevgili getirsin. <laughs> Ne konuda bolluk istiyorsanız onu getirsin. Kanala ilk defa geliyorsanız ne yaptığımızı kısaca söyleyeyim. 3 kart yakın geçmiş için seçiyorum. 3 kart şu anki durum için seçiyorum. 3 kart da <laughs> yakın gelecek, hayır. <laughs> Yakın gelecek için hiçbir şey söylemiyorum. Kendi enerjinize dair seçiyorum. Sonra da evrenin mesajıyla kapatıyorum sevgili kovalar. Bunun bir genel açılım olduğunu söyleyeyim. Bütün kovalar için bir anlam ifade etmeyebilir. Eğer öyleyse bu kanaldan yükselen Ay ve Venüs burcunuza da bakabilirsiniz efendim. Hadi bakalım başlayalım. Kartlar karışmıyor. Ketum musunuz? Kartlar karışmıyorsa bu sizin enerjiniz aslında. Buraya yansıyor. Göreceğiz. Hadi güzel olsun bakalım. Hakikaten çok farklı enerjiler geldi. Peki. Hepsine açılan temel kapı kartı derim ben. Tılsım yedilisi geldi. Tohumunuzu ektiniz, suyunuzu verdiniz. Artık son iş güneşte ve zamanda. Zamana bıraktığınız bazı şeyleri. Yakın geçmişte yıkılan kule, adalet kartı, değnek kralı kartı. İki tane büyük arkana kartı, güçlü kartlar. İki tane de altta büyük arkana kartı var. Neler oluyor? Büyük değişimler var hayatınızda, öyle görünüyor sevgili kovalar. Günümüzdeki enerjiler Kılıç Prensi, Aziz kartı ve İmparatoriçe kartı. Hakikaten enteresan kartlar. Sizin kendi enerjiniz ise Kılıç ikilisi, Kupası ve Tılsım beşlisi. Şimdi gelin neler oluyor burada ona ayrıntısıyla bakalım. Yakın geçmişte kule anıyla çok keskin bir dönüş, dönüşüm, uyanma, uyanış ama konfor alanınızdan çıkmayı gerektiren bir dönüşüm yaşadığınız görülüyor. Bir haberli olabilir, yaşadığınız bir olaylı olabilir. Ama bunun sonuçta yaşanması gerektiği için yaşandığını unutmayın. Yanındaki adalet kartının çıkmış olması bir ayrılık sonrası bu yıkılmanın ya da daha doğrusu ani değişimlerin olabileceğini söylüyor bana. Hemen yanında değnek kralının gelmesi ise bu bitişten sonra kendinizi belki bazı şeylere çabucak toparlanıp hazır hissettiğiniz bir sürece başladığınızı gösteriyor.
Günümüzdeki enerjiye gelirsek, bir şeyleri araştırıyorsunuz, inceliyorsunuz, soruşturuyorsunuz. Sezgileriniz size burada destek veriyor. Aziz kartı sezgisel anlamda güçlü bir karttır. Okulları, ekolleri öğrenmeyi, disiplinize olmayı da gösteriyor olabilir. Her neyse bir işe kalkışıyorsanız bu konuda çok çok inceleyip sık dokuduğunuz bir süreç olabilir. Ama yanındaki İmparatoriçe kartı muazzam bir enerjidir. Elinize attığınız her işin çok olumlu şekilde sonuçlanma ihtimali çok yüksektir o kart. Kendi enerjinizi kılıç ikilisiyle düşünüyorsunuz, taşınıyorsunuz, karar vermeye çalışıyorsunuz. Hem aklınızı hem de kalbinizi dinlemeye çalışıyorsunuz. Bu dinleyiş aşk konusunda mı, yapılacak bir teklif, başlanacak bir ilişki konusunda mı? Kart onu söylüyor. Ama son kertede orada bir hayal kırıklığı yaşandığını gösteren kart var. Onun kararını verin ne konuda? Bakalım. <laughs> Kartlar zıplamayın, sakin sakin. Kule kartı bize ne anlatıyor? Hadi ona bakalım. Oradaki değişim süreci sizi konfor alanından çıkaran şey neydi? Onu bir görelim. Sevgili kovalar. Tılsım dokuzlusu, tılsım onlusu, kupa şövalyesi. Wow, wow, wow. Orada aşk, aşk, doyum, evlilik. Yani orada müthiş bir uzun süreli bir birlikteliği anlatan kart var ve bunun bittiğini galiba görüyoruz. Bilmiyorum. Ya da yaşadığınız o kule anı neyse, karşınıza uzun zamandan sonra bir kişi çıkmış olup sizi uzun zamandır yalnızım ama mutluyum modundan çıkarıp size bir aileyi, bir birlikteliği ya da bir araya gelmeyi, bu hissi yaşatmış olabilir. Şöyle yorumlayın. Birinci ihtimal, yaşadığınız bir ilişkinin bitmiş olma ihtimali ama bunu ben çok az bir ihtimal olarak görüyorum. Adalet kartını söyleyecekleri çok önemli hemen yanında. İkinci ihtimal şu, çok keskin bir, karşınıza öyle biri çıktı ki sizden çok farklı, farklı dünyaların insanıyız deriz ya bazı insanlar için. Hiç ummadığınız anda bir araya gelmenizin imkansız olacağı bir insandır. Karşınıza çıkmıştır. Bir aşk <laughs> meydana çıkmıştır. Çok da mantıklı olmayacak ama sırılsıklama aşık olmuşsunuzdur. Ve size yetmezmiş gibi de uzun süreli birlikteliği düşündürüyor olabilir. Gelelim adalete. Adalet kartı neden orada? Ne konuda denge istiyorsunuz ya da adalet istiyorsunuz? Ona bir bakalım. Güç kartı geldi, tılsım ikilisi geldi ve ay kartı geldi. Belirsizlik, belirsizlik, belirsizlik. Şimdi buradaki enerjiden ben farklı olduğunu düşünüyorum. Hayatınızda çözemediğiniz, şu an son aşamasında olduğunuz bir durum var gibi sevgili kovalar. Orada size aşk hissettiren kişi var. Ona bir dur diyorsunuz. O büyük ihtimalle şuradaki enerji, kral havasında. Onu unutmadık. Ama burada sizin kendi içinizde çözmeye çalıştığınız, şuraya da gözüm kayıyor. Şuradaki enerjiyi destekleyen bir olumsuz, negatif bir enerji var. Korkular, bilinçaltı.
Yanında güç kartının çıkmış olması korkularınızı bastırdığınızı gösterir bana. Ve bir konuda karar vermekte zorlandığınızı gösteren tılsım ikilisi geldi. Dengeyi sağlamak istiyorsunuz ama o dengeyi ne konuda sağlamak istiyorsunuz? Kendinize göre yorumlayın. Kartlar açık etmiyor. Gelelim değnek kralına. Kim o değnek kralı? Neden o kadar çekici? Ona bir bakalım. Büyücü, wow. İmparatoriçe burada çıkmıştı. Tekrar çıktı. Enerjinin zıpladığını gösterir ve kupa yedilisi. İnanılmaz bir feminen enerji var orada sevgili kovalar. İzleyenler erkek olabilir, kadın olabilir, fark etmez. Biz kadın da olsak, erkek de olsak içimizde feminen enerjiyi taşıyoruz. Feminen enerjinin doruklarını size yaşatan ya da karşı taraf hakikaten inanılmaz feminen bir enerjide ve taze bir başlangıç, büyücü, evrene gönderdiğiniz mesajlar karşılığını bulmuş gibi. Yanında hemen temelindeki kart neydi? Maskülen kartı, değnek kralı kartıydı. Tamamlanmayı ya da bu kişiyle meskülen ve feminen anlamda bütünleşmenin doruk noktalarını yaşıyor olabilirsiniz. Ve bunun da uzun zamandan sonra karşınıza çıkan bir kişi ise kafanızı karıştırma ihtimali çok yüksek. Ya da ikinci ihtimal, şu an fiziksel bir birliktelik yok. Tamamen enerji dünyasında bağlantı olarak birbirinizi bu çekimde hissediyor olabilirsiniz. Sosyal medyadan tanışma ihtimaliniz çok yüksek bu kişiyle. Çünkü şeydir, Kılıç Prensi genelde bu mecraları gösterir. Bakalım Kılıç Prensi. Kimi araştırıyorsunuz? Kimi izliyorsunuz? Ne oradaki enerji? Kupa dörtlüsü, tekrar adalet kartı geldi ve değnek altılısı. Ha ha ha. Hu hu hu. Evet, araştırıyorsunuz. Büyük ihtimalle kralı ya da imparatoriçeyi araştırıyorsunuz. Ama imparatoriçe şurada da çıktığı için bunun sizin enerjiniz olduğunu düşünüyorum. Orada meskülen enerji, yeni başlangıç vadeden, aşk vadeden kişiyi araştırıyorsunuz kabul etmeden önce. Çünkü temelde amacınız, ereğiniz ne? İç dünyanızdaki dengeyi sağlayabilme. Bu arada Justice, adalet terazinin kartıdır. Ya sizin doğum haritanızda terazi etkisi yüksek ya da karşı taraf terazi olabilir. Aklınızın bir köşesinde bulunsun, olmak zorunda değil. Kabul etmeden önce inceleyip sık dokumak istiyorsunuz. Hayal kırıklığına uğramamak için. Aziz kartı neden orada? Oradaki spiritüellik, değişim, gelişim neyle alakalı? Ona bir bakalım isterseniz. Kupa ası, şeytan ve kupa dokuzlusu. Doyumlarla alakalı. Sizi doyuma götürecek bir şeyler varsa bile buna geleneksel yollardan gitmek istiyorsunuz ve adeta değnek kralının o çekimine, o müthiş enerjisine, Enerjisini şeytan olarak addedip bu enerjiden kopabilmek adına kendinizi korunaklı sulara atıyorsunuz sevgili kovalar. Ama unutmayın, orada müthiş bir doygunluk hissi var. Size yaşatıyor o kişi, her kimse. İmparatoriçe'ye bakacağım. İki kere geldi. Siz misiniz bu? Neden o orada? İkinci bir as kartı geldi. Hemen yanında kupa beşlisi, hemen yanında da kılıç yedilisi geldi. Şimdi çok acayip bir şey. Evet, potansiyel var. Var. Ama potansiyelin yanı sıra iki tane öyle kart geldi ki kafamızda başka kompozisyonları da düşünmemiz gerektiğini bize söylüyor. Ya korkularınızı açığa çıkartıyor. Bu kişi size her adım attıkça, her aşka dair güzel söz söyledikçe ya da bu potansiyeli size hissettirdikçe siz bir şekilde korkularınızla yüzleşiyorsunuz ve kendinizden kaçmaya çalışıyorsunuz. Bu olabilir birinci ihtimal. İkinci ihtimal de çok küçük bir ihtimal. Şimdi İmparatoriçenin olduğu yerde hiçbir olumsuzluk yoktur ama iki kere çıktı o kart. Altta ve üstte King'in yanında çıktı. Bu kişiyle hala beraber değilsiniz. Şimdi bu kılıçla da o kişiyi araştırıyorsunuz. Şeytan kartının gelmiş olması, kılıç yedilisinin gelmiş olması, burada korkular vesaire. Beni şimdi şöyle bir kompozisyona götürdü. Çok küçük bir dilim için geçerli olabilir ama burayı iyi dinleyin. Bu kişinin hayatında biri olabilir mi? Güçlü bir kadındır ya da bu ilişkiye müdahale etme olasılığı olan güçlü bir kadın figürü olabilir mi? O kişinin annesi, sizin anneniz, ne bileyim iş yerinde otorite olan bir kadın. Öyle bir anlamı da vardır ve hamile kadını da anlatır. Unutmayın, çok küçük ihtimal bu ama kompozisyona göre bir şeyler anlatmak durumundayım ben. Sizin içinizi kemiren bir şey var. Şu kandırılmayacağım ve ben şeytanın esiri olmayacağım. Yani bir şey, bir bit yeniği sezinliyor gibisiniz. Ay kartı sezgisel bir karttır. Dolayısıyla da şimdi şurada sezgileri anlatan bir karttır. Aziz kartı böyle bir kompozisyonda olabilir. Sevgili kovalar, yorum bırakın. Gerçekten de merak ettim. Geldik şimdi kılıç ikilisine. Neyin kararını vermeye çalışıyorsunuz? Sizin kendi enerjinizde o. Ölüm kartı, aşıklar kartı çıkmamıştı. Aşk kartı adı kondu artık resmi olarak ve tılsım şövalyesi kartı. Evet, bir çekim var. Ama siz hala şeyi düşünüyorsunuz. Beni baştan çıkaracak bir çekim mi? Çünkü aşıklar kartı bir kupa ikilisi değildir. Orada Adem ve Havva vardır. Unutmayın, şeytanın esiri olmuş ya daha doğrusu yasak elma yiyip işte cennetten kovulan bir çift anlatır. Yani bir tehlike tarafı da vardır. Ne kadar çekim hissediyorsanız hissedin, bir bakıma bunu tehlike olarak algılıyor olabilirsiniz. Size bu da bir transformasyon yaşatıyor olabilir. Gelelim tılsım beşlisine. Sizde o terk edilmişliği, bu duyguyu uyandıran ne? Bu kişi mi? Geçmişten kalan bir şey mi? Yoksa sizin kendi hüsnü kuruntunuz mu? Ona bir bakalım. Değnek beşlisi, kupa Orada tılsım onlusu gelmişti. Burada kupa onlusu geldi ve başka bir onlu kart. Çok ilginç, değnek onlusu. Sorumluluk, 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 burden. Sırtımda taşıyabileceğimden fazla yükler var. Şimdi bunlar neyin açılımı? Güçlü, zorlu bir kart olan tılsım beşlisinin açılımı. Şimdi şurada tartışmayı, kavgayı, bunu ben iç sesiniz olarak yorumlayacağım. Galiba şu, hani demiştim ya, size bunu yaşatan biri geçmişinize dair bir şey mi yoksa sizin iç sesiniz mi? Ben iç sesiniz olduğunu düşünüyorum. Hepimizin içinde vardır. Küçük bir kova taşıyorsunuz içinizde. O küçük kova atlatmaya çalıştığınız, transformasyon sürecinde yenmeye çalıştığınız hayal kırıklıklarınızı size tekrar hatırlatıyor olabilir ve bu da şurada böyle bir potansiyel olmasına rağmen acaba mı ihtimaliyle bütün yükün tekrar ama tekrar sırtınızda olduğunu anlatıyor olabilir. Peki ektiniz dedik. Şu kart temel enerji kartıydı. Şimdi ona bakalım. Tılsım yedilisi bize ne anlatıyor? Sonra devrenin mesajıyla kapatacağım sevgili kovalar. Wow. Tılsım prensi geldi, değnek üçlüsü geldi ve kalp kırıklığını anlatan kılıç üçlüsü geldi. Evet, teklif gelmiş olabilir, potansiyel olabilir. Ektiniz, tamam mı? Siz, bunu ben geçmişe dair olduğunu düşünüyorum. Kişisel gelişim sürecinde bazı şeyleri halletmeye çalıştınız. Ve bunun sonucunda da eninde sonunda size sağlam teklifler geleceğini düşünüyorsunuz. Aktif bekleyiş içerisindesiniz. Bekleyişinizi belki uzatacaksınız çünkü nedeni kalp acısı çekmek istememeniz, aşk acısı çekmek istememeniz. Gelelim evrenin mesajına bakalım. Evren size ne söylüyor sevgili kovalar? Çok enteresan bir açılım olduğunu düşünüyorum ben. Lütfen yorum bırakın, olur mu? Çok merak ettim gerçekten. Evren sevgili kovalara ne söylemek istersin? Münzevi kartı geldi, iyilik kartı geldi. Bak, üçüncü bir imparatoriçe, imparatoriçenin eşidir bu kart. Adalet kartı, hayda, iki kere gelmişti. Üçüncü adam, bakın üç destede de adalet kartını aldınız. Kovalar lütfen yorum bırakın. Hayatınızda inanılmaz şekilde adaletle alakalı bir şeylerle uğraşıyorsunuz. Wow, denge denge de ama güçlüdür ve bu şeydir. Bir taraftan da karmayı temizlemedir. Temizlik yapıyorsunuz hayatınızda. İşin içerisinden çıkabilirseniz ne mutlu size. Ve bu geçmiş temizliğini yaparken de size o korkularınızla yüzleştiren her neyse bu size müthiş bir bilgelik ve verimlilik kazandırıyor. Benden bu kadar. Umarım sizin için bir anlam ifade etmiştir sevgili kovalar. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın sevgiler. Bay bay.